Merhaba sevgili kardeşlerim. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi. Kasım ayı son kontrolümüzü yapacağız arkadaşlar. Bir arımızı açalım şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bismillah deyip açalım. Bu naylon kullandığımız bir arı. Her arımda naylon yok. Böyle birkaç arımda deneyeyim dedim. Daha önce denediğimde, geçen sene denediğimde pek memnun kalmadım ama bir kez daha denemek istedim bu sene. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, naylonun güzelliği gerçekten arıyı üstten görebiliyorsunuz ne yaptığını. Bakın buraya bir e, strafor koymuştum bölme tahtası olarak. E, çuval içinde strafordu. Arı naylonu strafora yapıştırmış arkadaşlar. E, naylonumuzun arı olmayan e, şu tarafında, yani kovanımızın bu tarafında su damlacıkları var. Belki ekranda göremiyorsunuz. Bir de naylonun şu dış taraflarında su damlacıkları var. Ama e, naylonu şuradan ne yapmış arkadaşlar? Propolisle yapıştırmış. Arının olduğu yerde herhangi bir rutubet yok arkadaşlar. Bismillah deyip şöyle açalım. Ha, şunu da söyleyeyim açmadan önce, belki o zaman söyleyemeyebilirim. Arkadaşlar e, arımıza e, Ekim ayının yirmisinden on beşinden yirmisinden sonra stok beslemesi yapıyoruz dedik. Stok beslemesini ikiye bir şurupla yaptık. Daha sonrasında ise arkadaşlar hava e, Kasım'ın e, onundan sonra on beşinden sonra serinlediği için burada e, şurup vermedik. Neye geçtik arkadaşlar? E, fondon şeker gibi dediğimiz keke geçtik. Bunu ben e, <clears throat> burada özel olarak yaptırdım. İçinde ne var arkadaşlar? İçinde e, şöyle e, bana yetecek oranda söylersem bir çuval şekerimiz var. Bir çuval şekerin içine invert şurup e, kattık arkadaşlar. E, bir de vitamin kattırdık. dört beş pakette vitamin kap, kat, e, kattırdık ve yoğurduk arkadaşlar. E, bu şekilde kek yaptırdık. E, ve arımız bunu beğendi. Gördüğünüz gibi yemiş, e, ortasını boşaltmış. Kenarlar birazcık kalmış arkadaşlar. Şimdi Bismillah deyip açıyoruz. Bir bakalım ne yapmış arımız arkadaşlar. Durumu nasıl? Şöyle yere bırakmıyorum. Kenara koyuyorum. Ee, görünüyor mu oradan bir kamera kontrolü yapayım. Boşu boşuna çekmiş olmayayım. Evet, gayet iyi gözüküyor. Hatta biraz daha kameramı yaklaştırabilirim şöyle. Ee, daha iyi görebilin diye. Heh. Evet. Çünkü straforu gördünüz zaten. Arkasını görmenize gerek kalmadı artık. Şöyle arkadaşlar straforu biraz kenara iterek hareket kabiliyeti alalım. Şunu bir alacağım üstünden çerçevelerime bakmak için. Almasak iyi ama alıp da kusura bakmayın arıcıklar. Evet, bu da yapışmış tamamen. Şöyle tekrar koyacağımız için üstüne. Evet.
Hava güzel arkadaşlar bugün. on sekiz on dokuz derece. Onun için arımız uçabiliyor rahatlıkla. Hop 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 hop. İçine düştü. Evet, şöyle e, köşeye koyayım düşmesin arkadaşlar. Arılarımız oradan. İyi, sen de düş bakalım. Parçaladıkları için şeker düştü arkadaşlar. Ee, önemli değil. Onlar gene yemeye devam ediyorlar bir yandan. Düşse de kalksa da hiç e, rahatlarını bozmadılar. Şurupluğumun içine düştü. Altında arı kalmış mı? Ee, çıkabiliyorlar galiba. Ben onu gene alayım şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde kek içine oymuşlar tahtaların arasından. Ee, ve yemişler. Yaklaşık bir kilo kadardı bu. Ee, onu almışlar arkadaşlar. Şu şekilde şuraya koyayım. Tekrar vereceğim arımıza. Evet, bunu böyle şurupluğumuzu yerine koyalım. Şöyle bir çerçeve kontrolü yapayım hızlıcana. Evet, bismillah. Bayağı da kuvvetli yapıştırmışlar. Evet. Bakalım durum neymiş arkadaşlar. Ee, Aralık ayında arkadaşlar oksalik asitle varroa ilaçlaması yapacağız. Ee, Aralık ayının yirmisine doğru e, yavrudan kesildiği zaman, daha doğrusu sıcaklıklar sıfır ile beş arasında, beş derece altındayken oksalik asit yapacağız. Şöyle bir dumanımı vereyim. Sakinleşsinler. Evet, bir duvar çerçevesine bakalım arkadaşlar. Bismillah. Evet. Bakın arkadaşlar, e, duvarında e, kapalı balı var. E, kapalı balın altında sulu balı var. Evet arkadaşlar, yani sulu bal olması gerekiyor. Hepsinin kapalı olması gerekmiyor. E, sulu bal da e, gerekiyor. Çünkü önce arı e, balı sulandırarak e, yiyebilecek duruma getiriyor. Gördüğünüz gibi sulu balı var, açık balı var. Bu tarafı nasıl? Bu tarafı da aynı şekilde, dış tarafı da kapalı balı ve e, açık balı var arkadaşlar. Görüyorsunuz kamerada. E, kapalı balın altı tamamen açık bal arkadaşlar. Sulu bal. E, duvar çerçevemiz güzel. Arı yoğunluğumuz da iyi. Bunu indiriyorum yerine. Evet. Ezilmesinler. Şöyle bir de elimle sıkıştırayım bunu. Duvar balımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarıdan fazlası, e, daha doğrusu yarıya yakını kapalıydı. Geri kalan da açık baldı. İyi dedik ona. Şu şekilde tekrar e, ikinci çerçevemizi alayım elime. Şurada bir mum örmüş. Onu da arıyı şey yapmamak için çekeyim kenara. Evet arkadaşlar, arı ezmeden yukarı kaldırdım. Gördüğünüz gibi ikinci çerçevemizde ne var bir bakalım.
Evet arkadaşlar, yavru devam ediyor bu arımızda. Günlük atmış. Ee, şöyle siz kamerada göremeyeceğiniz için ben size söyleyeceğim. Ee, şurası arkadaşlar, e, bakayım bir kamerada gözüküyor mu? Evet. Şurası günlüklü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kısım. Şu kısım günlük yumurta var. Kimileri e, dört günlük falan. Kimileri bir günlük yeni atmış. Evet bakalım. Evet, burada da anamız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana arımız dolaşıyor. Boyalı bir, yeşil boyalı bir anamız. Ee, ana arımız da yumurtayı yeni atmış herhalde buralara. Burası da arkadaşlar günlük, e, yani bir günlük, iki günlük, üç günlük yavrular var. Havanın güzel olacağını, bu hafta hava güzel çünkü yaklaşık bir on gün kadar güzel. Arımız onu tahmin ederek herhalde tahminim bir posta daha yumurta atayım demiş. Gördüğünüz gibi e, kemer balı da var arkadaşlar, kapalı bir şekilde. Alt taraflarında sulu balı var. Çerçevemizin iki yanı da e, nasıl arkadaşlar? Gayet güzel. Sulu bal olsun arkadaşlar. Eğer sırf kapalıyla olmuyor, sulu balı olsun. Arınızı açıp baktığınızda sulu bal yoksa muhakkak e, bir sorun vardır. E, şerbet verin ya da arınız zayıf düşmüş olabilir arkadaşlar. Hem kapalısı olacak hem e, sulu balı olacak. Üçüncü çerçevemize bakalım. Bu arımız dört çerçeve. Şöyle üçüncü çerçevemize bakalım. Evet, üçüncü çerçevemiz şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kapalı yavrusu var. Maşallah arımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapalı yavruyu ekranda görüyorsunuzdur. Bir bakayım tekrar çerçeve oynatırken görüyorsunuz deyip göstermemiş olmayalım. Evet, kapalı yavrularımız var. Ee, gördüğünüz gibi kemer balımız da çok güzel. Arımız maşallah iyi. Ee, çevirelim arkasını bakalım. Arkası da böyledir. Evet, arkasında da e, gördüğünüz gibi, bir de düşürmeyelim çerçeveyi şimdi. Şu şekilde gördüğünüz gibi kemer balları çok iyi. Ee, şurası yavru, kapalı yavru, etrafı sulu ballı arkadaşlar. Evet, iki çerçeve yavrusu var maşallah. Yavruyu ne zaman kesecek bakalım. Bu herhalde son yavrusudur. Ee, dördüncü çerçevemize bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle dördüncü çerçevemize de bakalım. Evet. Evet, dördüncü çerçevemizde gördüğünüz gibi yavru yok arkadaşlar. Bu da e, son duvar çerçevesi.
Kemer balı iyi. Altlarında sulu balı var. <clears throat> Yani çok yok. Şuralarda bir boşlukları var. Oralarda verdiğimiz kekle birlikte dolduracaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arı mevcudumuz iyi. Bu şekilde arımız olduğu zaman arkadaşlar, son çerçevemizdeki arı mevcudumuz da bu. Bundan biraz daha az olabilir belki ama önemli değil. E, dört çerçevede arıları kışlatmak en güzel arkadaşlar. E, dördün altına düşürmemek lazım. Ha, üç çerçeve, iki çerçeve kışı çıkartır mı? Çıkartır. Bu dört çerçeveler ama arkadaşlar kıştan çıktıktan sonra hızlı bir şekilde ilerler. E, o iki üç çerçeveler çok hızlı ilerlemez. Bunlardan ilkbaharda takviye verilip e, o zayıf çerçevelerde ne yaparız arkadaşlar? Güçlendiririz. Şimdi ben şöyle bir kovanımı tekrar toplayayım. Bölme tahtamı yaklaştırayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kekimiz böyle arkadaşlar. Hop, düştü. Şöyle bunları da koyayım. Arımız bunu akide şeker gibi mi yiyor? Artık biraz sertleşmiş, yumuşaktı. Biraz sertleşmiş ama gene de yemeye devam ediyor arkadaşlar. Bunu neyle yaptım? Ee, bir çuval toz şekere ee, bir teneke invert şurup kıvamını ayarlayacak şekilde arkadaşlar. İnvert şurubun tamamını dökmüyoruz. Ee, kıvamını arayacak şekilde. Onu arıcılar yapıyor. Arıcılara gidip verdiğiniz zaman arkadaşlar, söylediğiniz zaman e, istediğiniz gibi malzemeden yapıyorlar. Yapma parasını alıyorlar. E, kolay oluyor yani. Şunu ben poşetten çıkartacağım. Arı daha poşetle uğraşmasın. Şu şekilde. Evet. Şöyle gördüm. Hop, bayağı da yumuşak, hemen parçalanıyor. Evet. Bir dakika, bir dakika. Kaçın bakayım. Evet. Bunu da şöyle. Vay alçak. O kadar iyi davrandık. Gene de soktu ya ya. Niye kendini öldürüyorsun bakayım? Evet arkadaşlar. Şöyle. Siz de düşün bakayım. Evet. Şuraya düşmüş şekerlerimi de üstüne koyacağım arkadaşlar. Arılarımız burada yemeye devam ediyorlar. Üstten yemeye devam etsinler. Evet, sarıcalımız gene geliyor arkadaşlar. Var sarıcalı, ne yazık ki var. Ee, bu mevsimde, bu zamanda oluyorlar. Ee, şöyle.
Ufak kırıntıları da toplayayım. Küçükleri de onlar alsınlar. Evet arkadaşlar, kontrolümüzü yaptık. Şöyle çuvalı da kaldırayım. Temas etsin. Kasım ayındaki arımızın durumu bu arkadaşlar. Yani bu arımızı aslında daha açmaya da gerek yok. Şöyle kapattığım zaman bunu ne zaman açarım ben arkadaşlar? Çık bakayım sarıcalı. Bunu arkadaşlar Aralık ayının yirmisi ile otuzu arasında hava durumuna göre, bizim vaktimize göre bir oksalik asit vuracağız. O zamana kadar bu arımızı arkadaşlar daha da ellemeyi düşünmüyorum. Bu şekilde kapatacağız. Şöyle naylonumuzu da koyduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha iyi videolar çekmemize yardımcı olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili arıcı kardeşlerim. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi. Kasım ayı son kontrollerimizde bir başka kovanımıza bakıyoruz. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi siyahlıklar var. Ee, ardıç katranı kullanmıştım varova için. Ondan kalma siyahlıklar arkadaşlar. Şöyle bismillah deyip açtık arımızı. Ee, bu arımızda ne yaptık arkadaşlar? Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam da şurada gördüğünüz mavilik strafor arkadaşlar. Ee, biraz daha görebilmeniz için şöyle yapsam. Ekranımı eğsem acaba olacak mı? Bir dakika. Hemen bir ayarlama çekelim. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi straforumuzda arımızı e, gereksiz kısmından böldük. Bu tarafla boş boşuna uğraşmıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Arımız sadece kendi olduğu yeri ısıtıyor arkadaşlar. Diğer taraflara enerjisini harcamıyor. Buradan buraya hava akımı olmasın diye de şu baş taraflarına, çıta başlıklarına koyduğumuz yere de arkadaşlar ufak straforlar keserek destek yapmış olduk. Yani sol tarafa boş alana herhangi bir hava akışı olmuyor arkadaşlar. Şöyle <clears throat> gördüğünüz gibi gene üstünde şeker kekimiz var. Bunu nasıl yaptırdık arkadaşlar? Bir çuval şekerin içine invert şurup ve vitaminler kattırarak arıcı arkadaşlara, arıcı e, malzemesi satan yerlerde bunu yapıyorlar arkadaşlar. Yapma ücretini de vererek yaptırabilirsiniz. Ben o şekilde yaptırdım. Şöyle onu da e, alayım üstünden. Bunu ne zaman verdim arkadaşlar? E, bunu Kasım ayının onu gibi falan verdiydim. Ay, ezilmeyin, şöyle şuraya koydum. Ee, ne yaptık arkadaşlar? Ekim ayının on beşinden sonra stok beslemesi yaptık. Ee, Kasım ayının onu gibi havalar soğuyunca da stok beslemesini kestik. Ee, bu şekilde kek verdik arkadaşlar. Kendi yaptığımız keki verdik. Polenli kek vermedim arkadaşlar. Çünkü arının şu an polene ihtiyacı yok. E, polen yediği zaman kışın e, bağırsaklarını doldurmuş oluyor ve dışkılama ihtiyacı hissediyor. Dışarı çıkmak zorunda kalıyor bana göre. Polensiz kek verdim arkadaşlar. E, şekerden yaptırdığımız keki verdik. Polenli keki ne zaman vereceğiz? Baharın başlangıcında arkadaşlar. E, erikler çiçek açmaya başladığında vereceğiz. Şu şekilde bir arımı hemen aralıyorum. Tek tek birinci çerçeveden bakalım. Havamız bize müsaade etti bakmak için. Bugün on sekiz derece, on dokuz derecelerde hava sıcaklığı var. Karadeniz e, kıyı kesiminde arkadaşlar. Şöyle <clears throat> birinci çerçevemizi almak istiyorum. Gördüğünüz gibi Bismillah deyip nasılmış durum bakalım. Evet, birinci çerçevemiz gördüğünüz gibi arkadaşlar, ana arımız da birinci çerçevede dolaşıyor. Buraya kadar gelmiş. Stok kontrolü yapıyor zannedersem. Ekranda görebiliyor musunuz? Bakayım bir. Bu arada kanalımıza abone olursanız arkadaşlar daha iyi videolar çekmemize yardımcı olursunuz. Ana arımız şurada gördüğünüz gibi sarı renkli, bu yılın anası. Boyarken kanadına da boya gelmiş. Ona rağmen devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir zararı yok kanadına boya gelse de. Stok durumuna bakalım. Kemer balımız var. Şuralarda boşluğu var. Sulu balı var arkadaşlar. Çevirdiğimizde bu tarafta e, tam stoğunu yapmamış. Ama üstüne kek koyduk. Onun için bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bu çok da şey değil. Diğer kemer balları iyiyse duvar balı e, olsa iyi olur. Bu şekilde de olsa olur arkadaşlar. Yani çerçeveyi full duvar yapmasına gerek yok. Zaten biz e, bunu kontrol ediyoruz. Baharda yavruya başladığında aç bırakmayalım yeter arkadaşlar. Yani bu kadar balla kışı çıkartabilir. Tabii bizim yöremiz için. Kış şartları daha ağır geçiyorsa balını daha iyi stoklattırmanız gerekir arkadaşlar. Ama Karadeniz'de deniz kıyısında çok stoğa gerek kalmıyor. Şöyle açtığım zaman arkadaşlar ikinci çerçevesine bakalım. İkinci çerçevesi bayağı bir ballı, sulu ballı, kemer balı var. Aşağıya kadar sulu balı var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Evet. Şöyle çevirdiğim zaman zaten ağırlığından belli oluyor. Bu tarafta da kemer balı ve sulu balı var. İkinci çerçevesinde yavrusu yok arkadaşlar. Yani aslında şu birinci çerçeveyi alabilirim.
Ee, bunu duvar yapabilirim ama yapmayacağım. Orada da balı var. Ve arısı vardı üstünde. Ana arı bile oradaydı arkadaşlar. Birinci çerçeveyi almayacağım. Bunu koyduk. <clears throat> Bu kış kontrollerinde arkadaşlar ana arının olduğu çerçeveyi yavaşça bırakırsanız ana arı zayiatından kurtulmuş olursunuz. Yoksa e, ana arımız ezilir, bir şey olur. Kışa girerken bir kayıp yaşamayalım. Üçüncü çerçeveyi alıyorum arkadaşlar. Bakalım üçüncü çerçevemizin durumu nasıl? Şöyle bismillah. Gördüğünüz gibi üçüncü çerçevemizde de arı yoğunluğumuz var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üçüncü çerçevemizin altına propolisini koymuş. Propolisi de var. Burada gördüğünüz gibi şu köşede. Onları almıyoruz arkadaşlar. Arının ihtiyacı. Ve arı yoğunluğumuz iyi. Kemer balımız var arkadaşlar. Sulu bal koymuş aşağıya kadar. Şurada bir kapalısı var. Bakayım bir günlüğü var mı? Günlüğü yok arkadaşlar ama kapalı yavrusu var. Bunlar çıkarttıktan sonra daha daha yavru atmayacak anlaşılan. Bir önceki kovanımızda vardı arkadaşlar. Telefonum çaldı. Evet. Evet, telefon kapandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> şu şekilde e, balımız iyi. Kapatıyorum arkadaşlar bunu. üç, dördüncü çerçeveyi alıyorum arkadaşlar. Dördüncü çerçeveye bakalım. Yavruyu bu arı günlük yavru atmayı kesmiş. Arı mevcudu da iyi. <clears throat> Şöyle dördüncü çerçevemizi alalım. <clears throat> Kaldırıyorum arkadaşlar. Evet, bakalım. Gör, gördüğünüz gibi bunda da kemer balı bayağı iyi. Kapalısı var. Altında sulu balı var. Arı mevcudumuz iyi. Bu tarafta da arı mevcudumuz iyi. Kemer balı ve sulu balımız var arkadaşlar. Bir mesaj geliyor. Şunu hemen koyuyorum. Evet, mesaj durdu herhalde. Şimdi durmadı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu şekilde. E, kusura bakmayın, normalde kamera çekerken uçak modunu alıyorum ama uçak modunu almayı unutmuşum. E, tekrar uçak modunu aldım şimdi. Kaçıncı çerçevemizi çekiyoruz? Beşinci çerçevemizi çekiyoruz arkadaşlar. Bismillah. Evet, orada bir kekimiz varmış, düştü aşağıya. Gördüğünüz gibi beşinci çerçevemiz. Evet, kemer balı var. Arımız iyi. Arı mevcudumuz iyi. Aşağıya toparlanmaya başlamışlar. Kapalı balların üstünde gezmiyorlar. Aşağıdaki sulu balların üstünde geziyorlar arkadaşlar. Arı mevcudumuz iyi bence. Bunu da yerine koyuyorum.
Son çerçevemizi de alalım, bir bakalım şöyle. Evet. Son çerçevemizin son yüzünde bal yok arkadaşlar. Şöyle çevirdiğim zaman bu yüzünde sulu balı var. Gördüğünüz gibi. Arı mevcudumuz da bu yüzünde fena değil. Diğer yüzü boş bırakmış. Arı kendi kendine bir kutu yapmış arkadaşlar. Şunu alabilirim. Ee, gene hava müsaade ettiğinde bunu notlarıma alacağım arkadaşlar. Arı yoğunluğuna bakarak bunu alıp almayacağıma karar vereceğim. Ama şu an sulu bal basmış buna. Şöyle gördüğünüz gibi sulu bal var bu tarafında. Arı mevcudu da üstünde iyi olduğu için şimdilik almıyorum arkadaşlar sirkeleyip. Yani alıp sıkıştırabilirim ama diğer çerçevelerde kemer balları var kapalı. Kemer balının üstünde arı yok. Arı kemer balı kapalı bal olmayan yerlerde dolaşıyor. <clears throat> Onun için alma gereği duymadım arkadaşlar. Sonraki kontrollerde arabilirim. Arımızın durumu gayet iyi gözüküyor. Şimdi şu kekimi üstüne bırakacağım. Poşetinden alacağım artık. Arımız rahat rahat yesin. <clears throat> Evet, şöyle koyalım. Ee, arımızın durumu gördüğünüz gibi kışı çıkartabilecek bir vaziyette. Ee, şöyle bir üstten varovasına bakmadık ama daha önceki kontrollerimde varova gözükmüyordu arkadaşlar. Çerçeveyi kaldırıp arıların üzerine bakıyordum. <clears throat> Aldığım notlarda da varovası yok diye not almışım. Yani arı üstünde çok görmemişim ya da görmemişim arkadaşlar. Ee, arıların üstünde görürsem bir iki tane e, ilaçlama yapıyorum. Şunu da şöyle koyayım. Evet. <clears throat> Poşetinden artık alacağım. Ee, şöyle dağıtarak koyacağım arkadaşlar. Rahat rahat yesinler. Akabilir diye poşette getiriyorum. Ama akmadığını gördüğüm için, arımız da yediği için şöyle poşetten çıkartarak arkadaşlar kovanın e, çerçevelerin üstüne vereceğim bunu. Güneş de gitti. Arılarımız da artık bizi kapat diyorlar arkadaşlar. E, bu mevsimde güneşli havada bakmak lazım. Sıcak havada bakmak lazım. E, diğer türlü arılarımız uyuşuk oluyor zaten. Arıların çok uyuşuk olduğu <clears throat> zamanlarda da bakmamak lazım arkadaşlar. Şunu da şuraya koyayım arılarımızı ezmeden. Kışın her bir arının değeri var arkadaşlar. Tabi yazın da var bizim için ama kışın <laughs> daha da çok değerli oluyorlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abonelik sayısı artınca daha iyi videolar, daha çok video çekmemize teşvik etmiş oluyorsunuz. Bunu da şöyle koyayım. Evet. Şu şekilde bir parçayı da koyduk mu? Tamam. Evet, gördüğünüz gibi mantolamasını yaptık. Ee, şekerini de kekini de verdik. Yani daha bu arı kışı çıkartmayacak da ne yapacak arkadaşlar? Allah'ın izniyle çıkartır. Şöyle arımızı kapatıyorum. Size de iyi arı bakımları diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.